E olacak o kadar.
Alacağız. Gelmese geçingen büyürdü.
Ya olay işte birden oradan komşudan parladı. Ondan sonra itfaiye aradık. İtfaiye geldi. Uğraşıyorlar şey kaçıracağız diye.
Sizin ev hangisi muhtarım?
Bitişiğindeki burası.
Neden çıktığı belli mi muhtarım?
Belli değil. Zaten bir tek bayan yaşıyordu. O da abdest alıyormuş. Elektrik olabilir. Elektrik kontağından çıkmış olabilir.
İlk dumandan yangın olduğunu gördük. Geldik buraya. Yangın başlamıştı. İlk önce köylüler müdahale etti. Sonra da itfaiye araçları geldi. Hala yangın devam ediyor. Müdahale sürüyor. Onun haricinde ilk yangının neden çıktığını falan bilemiyoruz. Bu ev üç ortak zaten. Nimet Pehlivan, İrfan Pehlivan ve Remzi Pehlivan. Üçünün bu ortak oturdukları, kullandıkları ev. Ama şu anda burada bulunan Nimet Pehlivan. Yangın nasıl çıktığını bilmiyoruz.
Abi şunu.